Kısmından şöyle tutarak bıçakla dikenlerini alarak. Evet, zehirli bölümleri tamamen ayrılmış oldu. Bunun başka temiz
Balon balığından sonra en çok zehirli olarak adlandırılan balık aslan balığı ve bu balığın avlanması da öyle kolay kolay olmuyor. Yalnızca zıpkınla avlanabiliyor. Üstelik bu reyona çıktıktan sonra da yoğun ilgi karşısında yalnızca bir gün dayanabiliyor, hemen tüketiliyor.
Ve bizim özellikle de yerli ekonomik değeri de olan türlerimiz de dahil olmak üzere larvalarıyla ve balık yavrularıyla beslenen, doymak bilmeyen bir balık. Dolayısıyla bizim biyoçeşitliliğimize, ekosistemimize de önemli derecede zarar veren bir balık türü. Aslan balığıyla mücadele etmenin en etkili yöntemlerinden bir tanesi bunu sofralarımızda tüketir hale getirebilmek. Bizim Ekdağ sosyal tesislerimizdeki balık çarşımızda halka arz ettik. Balık tezgahlarında tüketilebilir hale getirebilirsek ekosistemimizi korumak anlamında, denizlerdeki biyoçeşitliliği korumak anlamında önemli bir aşamaya getireceğiz. Diken kısmı zehirlidir. Onu dikkatlice tabii temizlemek lazım. Bizim buradaki aşçılarımız bu konuda zaten ehiller. Yine eğer bu balık tezgahlarına giderse vatandaşlarımız mutlaka onu temizletip, yine bilen kişiler tarafından temizletip lütfen alsınlar. Çok lezzetli bir balık. Hem burada çorbası, hem ızgarası, hem tavası afiyetle yenebiliyor. Bunun tüplü avlanması yasak. Zıpkınla ancak avlayabiliyorsunuz.
Aylık 10 bin, yılda da 150 bine yakın ziyaretçi sayısıyla yıllık tüketimi de 100 tona yakın balık tüketimi bulunmaktadır. Aslan balığı da zaman zaman avlanıp tesislerimize geldiği sürece tezgahlarımızda geldiği gün tüketilmektedir. Antalyalımızın çok ciddi talebi var bu konuda. Her geldiklerinde aslan balığı olmasa bile bize bunu soruyorlar. Tezgahlarımızda olduğu sürece de ilk tüketimi ona veriyorlar. Yani ilk balık tercihlerini aslan balığından yana yapıyorlar. Genelde yağda ve ızgarada. Ara sıra biz çorbasını da yapıyoruz. O gün mesela aslan balığı çorbası menümüzde var diye bilgi veriyoruz müşterilerimize. Bu bilgi doğrultusunda aslan balığı çorbasını tüketime sunmuş oluyoruz. Şu anda 100-150 lira arası kilosu fiyatı belirlenmekte.
Balığın popülasyonunu kontrol altına almak için Antalya Büyükşehir Belediyesi kendisine ait balık çarşısında menüye dahil etti. İşte zehirli olan bu dikenli kısımlar uzman şefler tarafından alındıktan sonra balığın eti tıpkı diğer balıklar gibi işte böyle fileto oluyor. Şimdilik balık tava, ızgara ve çorba halinde tüketiliyor ve oldukça da ilgi görüyor.